Benfica'nın yeni oyuncusu Georgiy Sudakov'un evi, Kiev'de düzenlenen bir Rus saldırısında insansız hava araçları ve füzelerle vuruldu. Hamile partneri, kızı ve annesi de bombalama sırasında oradaydı. Ancak mucizevi bir şekilde yara almadan kurtuldular. Portekiz'e transfer olmasına rağmen oyuncunun ailesi Ukrayna'da kalmaya devam ediyor. Record'un haberine göre, Benfica durumu yakından takip ediyor. Sudakov'a zor koşullarda tam destek sözü veriyor. 23 yaşındaki orta saha oyuncusunun partneri, Instagram hesabındaki hikayesinde konuyla sessizliği bozdu: "Korkunç bir gece. Kendi evimizde bir bombalama. Tanrı'ya şükür hepimiz hayattayız. Gerçeküstü." Sudakov, Arda Turan'ın takımı Shakhtar'dan ayrılarak Benfica'ya transfer oldu. Portekiz ekibi Ukraynalı yıldızı Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu için ödediği bonservisi bedeli sayesinde kadrosuna kattı.